Değerli izleyenler, PUTİN Tokayev'i tehdit etti. Tokayev yetiş ya Erdoğan. Evet, iki ülke arasındaki ilişkiler askeri anlamda ışık hızıyla ilerliyor. Oldukça hızlı ilerlemesine nedeni var. Kazakistan'ın kuzey topraklarını, açıkça sınırlarını tehdit etti Rusya. Sovyetler Birliği'ne gönderme yaptı. Tabii ki bu gönderme Kazakistan'ı şok etti. Niye? Kazakistan Rusya ile çakışmadan ve o, olağanüstü bir şekilde Rusya ile didişmeden bir jeopolitik gidiyordu. Çark etti. Kazakistan Ermenistan'la olan muhtelif durumda kardeş Azerbaycan'a başta gereken desteği vermedi. Aslında savaş boyunca beklenen hamleyi veremedi değerli izleyenler. Bunu da tabii ki belirtmek istiyorum. Şimdi PUTİN Tokayev'i tehdit ediyor. Kuzey Kazakistan'ı bana bırak. Biz de diyoruz ki meşhur bir deyim var. Hadi oradan PUTİN. Bu, evet, bu sözlerden sonra iyi hatırlıyoruz. Kazakistan ne yaptı? TÜRKİYE önce Sayın Akar'la Kazakistan'ı ziyaret etti. Sayın Akar'ın, evet, Sayın Akar'ın Kazakistan ziyaretinde Sayın Akar hem Karabağ Savaşı'na destek talep etti hem de bir olalım, iri olalım dedi. Bunun sonucunda Kazakistan'la yapılan ilişkilerde SİHA bayraktarımızın Ruslara karşı olan üstünlüğü tescil edildi. Bunu gören Kazakistanlılar, Azerbaycan'ın sahadaki başarısını gören Kazakistanlılar ne yaptılar değerli kardeşlerim? Türkiye'nin SİHA'larını hemen, evet, hızlı bir şekilde incelemeye geldiler. Tabii ki bu incelemeye Türk heyeti de nezaret etti. Kazakistan'dan gelen heyet bu incelemeleri tamamlayarak Kazakistan'a döndüler. Rusya'yı huylandırmamak, Rusya'yı şaşırtmamak adına Rusya'dan da silah sipariş etti Kazakistan. Ama Kazakistan'ın Türkiye'ye olan bağlılığı, Kazakistan'ın Türkiye'ye olan birliği ve beraberliği şimdi anlatacağım hususlarla daha da taçlandığını göreceksiniz. Ve Kazakistan Türkiye öyle gizli yürüttü ki diplomatik faaliyetleri, askeri anlamdaki işbirliklerini, artık Rusya zıvanadan çıkınca Kazakistan'da Türkiye ile askeri anlamda bundan sonra ne yapacağız, SİHA'ları nasıl kullanacağız, tatbikatları ne zaman ne şekilde yapacağız diye yeni anlaşma imzaladılar. Resimde gördüğünüz gibi. Değerli kardeşlerim, lütfen yayınıma beğeni atalım. Hemen beğeni tuşu var. Çok zor değil. Kardeşlerim, hepinizden isteğim like tuşu, videonun altındaki beğeni tuşuna basalım değerli kardeşlerim.
Şimdi Türkiye kardeş Kazakistan'a SİHA satacak kesin. Çünkü o anlaşma metinlerinde SİHA Bayraktar kullanımıyla alakalı, öğretimiyle alakalı bir ne var? Bir madde var. Kazakistan Türkiye ile tatbikat yapmak istiyor. Biz Turan'dan bahsederken tek ordu, evet tek ordu konseptinde artık tatbikatlar yapılacak, Turan tatbikatları derken bu olaya burun bükenlerin şimdi ne kadar ciddi olduğumuzu gördüklerini görmek bizleri memnun ediyor. Şu anda Kazakistan'ın kullandığı Li Yong Çin malı bir SİHA ve Ruslardan aldığı oyuncak diyeceğimiz SİHA'lar Kazakistan'ın işini görmüyor. Daha doğrusu kendisini tehdit oluşturan Rusya'ya karşı bu silahların bir stratejisti yok. Ne yapacak Türkiye ile anlaşma yaparak? SİHA'lara sahip olacak. Türkiye'ye bu konuda uzay sanayi, roket ve balistik füzeler konusunda Sovyetlerden kalan deneyim ve tecrübelerini paylaşacak. Yani karşılıklı bir askeri işbirliği paslaşması mümkün. Bu konuda Tokayev'in Türkiye'den başka dostu da yok değerli izleyenler. Evet, Tokayev'in Türkiye'den başka dostu yok ve Rusya ne kadar huylansa da tabii ki kendilerine saldırmak isteyen bir Rusya'ya karşı ne olursa olsun Kazakistan'ın da kendini savunma hakkı var. Kuzey Kazakistan topraklarına göz diken ve oraların kendi toprakları olduğunu belirten Putin'in bu hamlelerine karşı seyirci kalınamaz herhalde. Evet, öyle de oluyor. Putin sarardıkça sararıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Evet, Türkiye Putin'i yaşlandırdı. Putin Türkiye'nin hamleleriyle epey bir yaşlandı değerli izleyenler. Ama bu iş burada böyle kalmayacak. Türkiye kahraman ordusuyla bölgede söz sahibi hamleler yapmaya devam ediyor. Yapmaya da devam ettiği gibi bundan sonraki hamleleri de planlamaya devam ediyor. Şimdi Kazakistan Türkiye ile yaptığı işbirliği çerçevesinde değerli kardeşlerim aynı Azerbaycan ve Türkiye askerlerinin yaptığı tatbikatlardaki gibi bir tek millet, üç devlet düsturuna dönmek istiyor. Yani artık kurtuluşun Türk Birliği'nde olduğunu gördüler. Düşünün, Kazakistan'ın çok geniş toprakları var. Kazakistan'ın alfabetik olarak ülkesinde bulunmayan maden yok. Muazzam bir madene sahip.
Ve şunu da belirtelim. Biz bunlara sahiplenmemiz için şimdi izleyicimin yazdığını gördüm. Zengezur'dan bahsediyor. Evet, Zengezur çok önemli. Biz nasıl Hankendi'den, Ağdere'den, Laçin'den vazgeçmiyorsak, Hocavent'ten, Hocalı'dan, Zengezur'dan da vazgeçmedik. Rusya dokuz Kasım Anlaşması'na uymadı. dokuz Kasım'ın anlaşmasının gizli maddesi Zengezur'un Türkiye'ye verilmesiydi. Açıkça koridordan zaten bahsetmişlerdi. Ama Rusya Ermeni milliyetçileri bahane ederek sanki onları kendisi kışkırtmıyor gibi ipe un sermeye devam etti. Şimdi Paşinyan'ın da bir sözü var. Azerbaycan sınırlarına iki tane Rusya üs kurdu diyor. Hoppala. Ne üssü bu? Öyle değil mi değerli izleyenler? Ne demek bu? Bir kez daha ifade etmek istiyorum ki Rusya'nın Azerbaycan sınırında üs kurmaya neden ihtiyacı var? Soruyorum size. dokuz Kasım Anlaşması yapmışsın. Gelmişsin, birçok yere girmişsin. İşgal etmişsin. Hankendi'ye kadar girmişsin. Derdin ne Rusya? Rusya'nın derdi Azerbaycan toprakları. Rusya yüz bulursa Karabağ'a rahat girdiği için Azerbaycan'a da rahat gireceğim sanıyor. Benim canımı da bu sıkıyor. Evet, bunlar sıkıyor canımızı. Ama ne var? Ona da değinelim. Şimdi Türkiye tek bununla mı uğraşıyor? Türkiye tek burayla uğraşmıyor. Türkiye Kuzey Irak'ta şu anda destansı bir mücadele izliyor. Bir de Erbil'den Azerbaycan'a bir kargo uçağı gitmiş. Kuzey Irak'taki peşmergelerin Bakü'ye niye uçak yolladığını merak ediyorum. Evet. Özellikle Bakü'de Kuzey Irak kökenli polislerin olduğu geniş bir, evet, malum. Bu konuda Aliyev'i sıkça eleştirdik. Türk vatandaşları varken Bakü'deki polis teşkilatına Kuzey Irak'tan peşmerge niye taşıyorsun? İki. Zaten malum eleştiriler varken Erbil'den, Kuzey Irak'tan Bakü'ye uçağın neyi gidiyor? Yani buradan Ankara'dan gidecekken Bakü'de, e, Bakü'ye Kuzey Irak'ta ne ilişkileri var? Bunların hepsinin açıklanması lazım. Barzani ve Aliyev'in arası nasıl? Niye böyle samimiler? Biz rahatsızız. Çünkü Aliyev'in dedesinin Kürt olduğu söyleniyor. Yani Haydar Aliyev'in babasının Kuzey Irak'ta bir Kürt olduğu söyleniyor. Yani oradaki işbirlikleri bu e, dededen gelme bir e, birliktelik mi? Ve bu gizli ittifak Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine ters düşmüyor mu?
Bir de tekrar söylüyorum, Bakü'deki polis teşkilatından birçok yere kadar Azerbaycan'da Azerbaycan Türk'ü seçilmelidir. Azerbaycan'da doğmuş olmak ve Azerbaycan'da yaşıyor olmak çok önemlidir. Halkla iletişim, halka muamele konusunda çok önemlidir. Evet, Kuzey Irak'tan iyi haberler geliyor. Metina bölgesinde Kerstel Dağı olması lazım. Kerstel pardon köyüne de girdik. Dağı da kontrol altına aldık. Yani her köşeye bucağa bakıyoruz. Milim milim geziyoruz. Her yerde ne var haşere, böcek avlıyoruz. Anladınız siz demek istediğimi. Türkiye Libya'da neler yapıyor? Türkiye Libya'da yeniden konumunu daha da sağlamlaştırıyor. Özellikle Libya'ya çıkarma yapan bakanlarımıza selam olsun. MİT Başkanımız, Dışişleri Bakanımız Libya'ya çıkarma yaptılar. Evet, gözleri ışıldayarak Libya'ya yaptıkları çıkarma sonucunda tabii ki ayrı uçaklarla geldiler. Sayın Savunma Bakanımız Akar da oraya gittiler ve Libya'daki Devlet Başkanı, Konsey Başkanı El Menfi, Libya Başbakanı evet Dibeybe ile çok faydalı ve yararlı görüşmeler gerçekleştirdiler. Evet, bunları gerçekleştirdiler. Ama bir husus daha var ki Sayın Akar özellikle Libya'da yaptığı konuşmada tekrar evet geçen dün yaptığı görüşmede konuşurken Karabağ'a geldi. Libyalı kardeşlerine dedi ki gittik Karabağ'da otuz yıllık hasrete son verdik ve orada kardeşlerimiz Karabağ'larına kavuştular dedi. Tabii ki biz gönlümüzde tüm Karabağ aldı görüyoruz. Belli bir toprak parçasını aldık. Diğer bölgeleri de zaten kendimize ait görüyoruz. Yani Sayın Akar'ın kelime kodlarında, cümle kodlarında bunu hissettim zaten. Evet, Sayın Akar'ın bu sözleri ve Libya hükümetiyle yapılan görüşmelerde Türkiye Akdeniz'deki ağırlığını daha da taçlandırdı. Bunu sizlere ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Evet, Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor ve bu önemli süreçte Erdoğan'ın askeri hamleleri bölgede Türkiye'nin kudretini ve küresel güç olma yolundaki hamlelerini yeniden daha da alevlendiriyor. Evet değerli kardeşlerim, Türkiye Suriye'de de özellikle Rusya'nın moralini bozacak atılımlar gerçekleştirdi. Lazer silahı olduğunu düşündüğümüz bir silahla etkisiz hale getirilen, evet etkisiz hale getirilen Rus T doksan tankları, işte bu da çok önemli bir durum değerli kardeşlerim. Türkiye'nin kudretini gördüler, pıstılar daha doğrusu. Putin pıstı. Hani bizde de bir deyim vardır, tıstı, pıstı derler. Putin öyle oldu. Türkiye bilinmez bir güç. Türkiye sürprizleri olan bir güç. SİHA'lar bir tane sürprizimizde. Türkiye'nin daha nice sürprizleri var, nice hamleleri var. Türkiye demin de dediğim gibi Libya'da muhataplarıyla, konsey başkanlarıyla beraber evet yararlı ve faydalı görüşmeler gerçekleştirdi. Türkiye Libya'daki ağırlığını ağırlık kattı. Tabii ki bu durum ne Rusya'nın ne Makaron'un işine geldi.
Evet, Macron darbecilerle uğraştı. Darbeci Hafter'e destek oldu. Fransa'daki darbeci askerler de Macron'un başına <laughs> bela oldu. Neyle uğraşırsan başına o gelir, değil mi? Neyle uğraşırsan başına o gelir. Macron'u evet subaylar tehdit etmiş. Emekli olduğu söylenen subaylar Macron'un görevi bırakması için neredeyse ultimatom vermişler. Sarı yeleklerden sonra gelen bu darbede Macron'u epey zayıflattı herhalde. Ülkesinde darbecilere karşı onlar yargılanmalı diyen Macron'un, evet Macron'un şimdi burada kendi ülkesindekilere darbeci deyip Libya'da sivilleri katleden Hafter'e ise barış havarisi demesi Macron'un iki yönlü bakışıdır. İki yüzlülükleri aslında. Evet, şunu söylemek istiyorum. Abi yorumları oku. Tabii ki yorumları okumak istiyorum. Yorumları okuduğumda bu sefer yayının şeyini bozuyorsun diye sitem edenler oluyor. Ama sizin yorumlarınıza bakarak gerçekten ee, genel ifadelerle konuları özetliyorum. Ve bilmeniz gereken bir durum. Tabii ki uçak biletleri konusunu söylemiştik. Aliyev'in uçak biletleri konusunda beklentimiz uçak biletleri fiyatlarını makul bir seviyeye çekmesi. Ee, nasıl Avrupa'ya gidiyorsak Azerbaycan'a da rahat bir şekilde gidelim. Vizeler kalktıysa burada para engeli koymayalım. Bu da bir vizedir. Çok büyük para yaptığınız zaman, uçak biletlerini pahalı sunduğunuz zaman o zaman bu işin rengi değişiyor. Vizeyi kaldırmamış, dolaylı vizeyi koymuş oluyorsunuz. Evet, yorumlarınıza bakıyorum değerli izleyenler. Kazakistan'ın Petrovski, Pavlodar şehirleri Rus toprakları. Oralarda yüzde yüz Ruslar yaşıyor. Bunu Kazaklar da iyi biliyor. Bir, şey, bir şunu demek istiyorum. Kazakistan'ın her köşesi, Kazakistan'ın her yanı kesinlikle Kazakistan toprağıdır. Niye söylüyorum? Sınırlar bizi belirler. Ülke sınırları bizi belirler. Kazakistan'ın Petropavlovsk ve Pavlodar şehirleri muhtemelen Kazakistan'ın kuzeyinde. Ve bu şehirlerde eğer tamamen Ruslara tercih edildiyse ya bırakıldıysa bile resmen orası Kazak şehridir. Ama o bölgelerdeki durumda Ukrayna gibi ayrılık bayrılık düşünceleri varsa bu da tabii ki Kazakistan'ın yeteri kadar nüfusunu kuzeyde tutamamasıdır. Özellikle Kazakistan kuzeye neden başkentini taşıdı? Rusya ile olan sınıra yakın bölgelerde Ruslar vardı. Yarın o bölge bağımsızlık düşüncesi oluşur Ukrayna gibi. Hemen oraya başkenti taşıdı ve Kazakların Kuzey Kazakistan'da daha çok yerleşmesi ve yaşaması için teşvikler sundu. Bunu da iyi biliyoruz. Orayı biz Rus toprağı değil, Kazakistan toprağı diyeceğiz. Değerli, evet.
Rica ediyorum biletler elli dolar olsun demiş Sayın N H. İnşallah elli dolar olsun. Temennimiz de bu yönde. İnşallah çok iyi olur, isabet olur değerli arkadaşlar. Mamle'ye inşallah demiş. Hafter'e Mamle'ye gelirse Hafter'i bulamayız. Uzaya gider. <laughs> Yani Hafter uzaya gider. Mamle'ye Mamce ona fazla gelir. Onu söylüyorum size. Mamle ne diye soran olursa SİHA bayraktarların attığı mühimmatlar değerli izleyenler. Mam C e, ve Mam T, Mam C, Mam T bu gibi silahlar gerçekten etkili silahlar. Akıncı birçoğunu kullanabilecek. Aksungur daha ağır olanları kullanabilecek. Bu müjdeyi de verelim size. Evet abi uykun gelmiyor mi demiş. Evet uykum geliyordu. Biraz uyumuştum akşam azıcık. Evet iftardan sonra çok az bir uyudum. Orada bana yetti değerli izleyenler. Gerçekten yetti. Ama unutmayın sizlerle olmak uykudan da tatlı ve sizlere seslenmek gerçekten çok keyifli bir durum. Çünkü kardeşlerimle olmak birçok şeyde bize çok büyük bir destek, çok büyük bir moral değerli kardeşlerim. Uykunuz geldiyse bırakabilirim değerli kardeşlerim. Lütfen yayınıma beğeni atalım, yayınımızı şenlendirelim. Ama sizlerden bir isteğim var. Bu yayını en az bir arkadaşınızla paylaşıp sesimize ses olun. Sesimize ses olun. Biz burada gece gündüz Türk dünyası için, Turan için haykırıyoruz. Sizlerin özellikle Serhat Türkmen'dir, Merhaba Ümit Tamam'dır. Bu gibi değerli arkadaşlarımız da var. Hepiniz de çok değerlisiniz. Çok sağ olun. Bir de kanalımın katıl butonu açılmıştır. Kanalımın katıl butonuna katılırsanız sevinirim. Özellikle buradan onu belirtmek istiyorum değerli kardeşlerim. Aliyev'e de uçak biletleri ucuzlatması konusunda rica ediyoruz. Evet, Rusya para e, parat yapacakmış. Hankendi'den bu halde düşünen biridir. Bakın Hankendi'de Sayın Samira. Düzce'de miydiniz? Düzce'de miydiniz Sayın Samira? Öyle hatırlıyorum. Düzce'ye selamlar. Rusya'nın Hankendi'deki planı belli. Artık sır değil. Orayı kendilerinde görüyorlar. Arkadaşlar öyle şeyler şey yapmayalım. Öyle kişileri şey yapmayalım. Sayın N H. Kişileri direkt şey yapmayalım. Ee, genel manada eleştirelim. Ama o şekilde kullanmayalım değerli kardeşlerim cümleleri. Ee, eleştirelim. Çünkü yayındayız. Birebir konuşuruz, çay içeriz, her şeyi konuşuruz. Ama yayında her şey yazılmıyor maalesef.
Evet değerli kardeşlerim, e, sizlere isteğim şu, e, bulunduğunuz hiçbir yerde ümitsiz olmayın. Günlük yaşantınızda, sıkıntılarınızda hiçbir zaman ümitsiz olmayın. Umarım ki azim ve kararlılık, Türklerin dağları delen o kararlılığı sizin birçok alanda, birçok yerde sesinize, gücünüze güç katacaktır. Evet, belirtmek istediğim husus da bu. Türkiye'nin kudretli ordusu, kudretli anlayışı yer yer kendini gösteriyor. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye, Suriye'de öyle bir silah denedi ki Rusların T doksan tankı un ufak oldu. Ruslar tam İdlib'e saldıracaktı. Bu hamleden sonra bir durak aldılar. Yani Türkiye gün geçtikçe gizli silahlarını, güçlü silahlarını ortaya koyabiliyor. Sayın Ergin, üç bin kilometrelik menzilli sorun değil. Buna emin ol. Türkiye her şeyi yerinde yapıyor, her şeyi zamanında yapıyor. Hiç merak etme, Türkiye'de belki on binde vardır şu anda. Her şey zamanında. Evet, Şuşa'ya gidecek Sayın Erdoğan. Şuşa ziyareti olacak. Biz üs müjdesi bekliyoruz. Sayın Aliyev'in de bu konuda direneceğini düşünmüyorum. Konsolosluk yetmez. Üs müjdesi de istiyoruz değerli kardeşlerim. Her şey çok güzel olsun istiyoruz. Niye? Azerbaycan'da Türkiye'nin gücünü hissetsin. Bu ne biçim iştir? Bu ne biçim iştir değerli izleyenlerim? Ermeniler Rusların gücünü hissediyorlar yanlarında. Kaç aydır? Beş aydır ya. Azerbaycan öksüz mü ya? Biz de oraya girelim. Biz de oraya girelim. Şuşa'ya girelim. Türk bayraklarıyla girelim. Yani artık öyle bir engel olmasın. Aliyev'den isteğimiz bu. İnşallah Türk bayraklarıyla kahraman ordumuz, iki kahraman ordu yan yana Rusların karşısında dursun. Hadi meydan. Ağdam'dan Türk kardeşlerime sevgi selamlar demiş. Evet, Ağdam'a yerleştirir misiniz Sayın Ravsan? Ağdam'a. Ağdam'da çok büyük bir tahribat var. Ağdam'ın e, daha önce e, işgalden sonra mı oraya yerleştirildi Sayın Ravsan? Şuşa'da evet. Yani böyle bir şey olur mu ya? Azerbaycan askerleri orada tek başına, Ruslar, e, Ermeniler yan yana, böyle bir şey olmaz. Hayır Samira kardeş, hiçbir şey olmaz. Canını sıkma. Hiçbir şey olmaz. Koskoca Türkiye var. Türkiye varken korkma. Çünkü Türkiye Rusya'yı titretecek silahları var. Rusya bunu yavaş yavaş anlamaya başladı. Zaten karada karşımıza çıkacak. Hiçbir şekilde cesaretleri yok biliyorsunuz. Yani öksüz değilsiniz. Türkiye var. Ama yeter artık. Yeter artık. Hankendi'nin karşısında Ruslar, Ermeniler cilveleşiyorlar. Birbirleriyle beraber iyi, iyi oluyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
İnşallah kardeşim görürsünüz. Merak etmeyin. Şimdi sesimizle de olsa yanınızdayız. İnşallah canlı yayında yüz yüze de görüşmelerimiz olacak inşallah. Zamanı var her şeyin. İnşallah Turan ordusu Hankendi Hocalı. İnşallah temennimiz o. Bir de Hisar A sistemini, hava savunma sistemini denedik değerli kardeşlerim. Bunu da size ifade etmek isterim. Türkiye bu sistemleri denedi. Bakalım neler olacak, ne gibi gelişmeler yaşayacağız. Ruslar da evet, Ruslar karada çıkamaz. Uzun menzilli füzeleri durdurdu mu? Türkiye'de başka füzeler attı mı? İşin rengi değişir. Türkiye'nin elinde her silah var. Zamanı gelince zorda kalmasa kullanmayacağız zaten. Ama zorda kalırsa kullanacağız. Ee, Türkiye güçlü bir ülke. Erdoğan Putin'le görüşmüş. Putin Erdoğan'la görüşmüş. Biliyorsunuz Türkiye ile Rusya komşu. Ne olursa olsun birçok bölgede işler var. Libya'da karşı karşıyalar. Suriye'de karşı karşıyalar. Buralarda büyük bir savaşa dönmeden biz burada ne yapacağız? Rusya ile tabii ki siyasi alanda adımlarımızı atıyoruz. Bu bir kardeşlik veya stratejik ortaklık değil. Hem gerginliğimizi yürütüyoruz, hedeflerimize ulaşmak adına, her yerde savaşmamak adına da diplomasiyle şu an soğuk savaş devam ettiriyoruz. Yani biz aslında Rusya ile soğuk savaş dönemindeyiz. Rusya çok büyük milyonluk ordusu var. Hayır hayır. Rusya'nın milyonluk ordusu yok. Ee, Rusya'nın şu anda askeri savaşmaya niyetli ordusunun yüzde doksanı savaşmaya niyetli değil. Savaşma özellikleri yok. Evet, Kafkasya'da Türkiye ve Azerbaycan öyle bir güçlü birliktelik yaşamalı ki Azerbaycan topraklarına ilişemesinler. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Evet, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ne dediler biliyor musunuz? Macron'la, evet Macron'la Putin e, artık Karabağ'daki duruma bir çözüm bulacaklarmış. Bakın. Etkili bir çözüm bulma konusunda anlaşacaklarmış. Yeni açıklama bu. Fransa ne hedefliyor? Biliyorsunuz diaspora çok güçlü orada, Ermeni diasporası. Neyi hedefliyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Bu da ortaya çıkacak. Tamam mı değerli kardeşlerim? Bu da ortaya çıkacak. Bakıp göreceğiz. Evet değerli kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın oldu, iyi bir yayın oldu. Sizlerle yayına doyulmuyor. Hoş bir yayın oldu. İnşallah yarın daha erken açmaya çalışacağım yayınımı. sekiz buçuk dokuz gibi. Hepinize bu saatte bana zaman ayırdığınız için, bana vakit ayırdığınız için teşekkürler. Mail adresimi yazıyorum. Serbest kursu beş yüz elli beş. Duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Mail adresim serbest kursu beş yüz elli beş et gmail nokta com.
Buradan bana ulaşabilirsiniz. İnşallah Türk ordusu da gelecek. Yanınızda da duracağız ve dünyaya karşı bu imzamızı, bu gücümüzü göstereceğiz. Sizlerin yanında olmak, kardeşlerimizin yanında olmak bizim için büyük bir onur. Büyük bir sevinç vesilesi. Bilmenizi isterim. Tekrardan evet mail adresimi yazıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Evet. Kazaklar bizden çok Rusları kendilerine yakın görüyor. Ekrem Bey, işin rengi değişti. Yani biz yazılımı gömülü veriyoruz Ekrem Bey. SİHA'ları merak etmeyin. Kazaklar Ruslara onu verseler de bir şey elde edemezler. Onu da bilin. Teşekkürler Samir Hanım. Teşekkürler Sayın Demet. Sayın Azat. Çok teşekkürler. Serbest kursu beş yüz elli beş et gmail nokta com. Evet değerli izleyenler, mail adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi anlatabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Evet, çok sağ olun. Çok sağ olun iyi dilekleriniz için. İnşallah size layık olmuşumdur. İnşallah size layık bir yayın yapmışımdır. Canlarım, kardeşlerim, hep beraber olalım. Merhaba Tamam adlı kullanıcımız da kanalımıza katılmış. Serhat Türkmen kardeşimiz de kanalımıza katıldı. Kanalımızın katıl butonu açıldı. Katılanlara şimdiden teşekkürler. Hepinize çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.